Değerli hacı kardeşlerim, Cenab-ı Hak sabahın şu seher vaktinde yapmış olduğumuz ibadetimizi ve yapacağımız gezilerimizi dergah hizmetinde kabul eylesin. Bundan 2 ay önce babası Medine'de vefat etmişti. Yine sevgili Peygamberimiz 6 yaşına geldiğinde annesi Amine vefat etmişti. Allah onun babasının ruhunu kabzetti. 6 yaşındayken sevgili Peygamberimiz annesi bu dünyaya veda etti. Bizzat onun terbiyesini, bizzat onun ahlak. Nereye gidiyorsun ey İbrahim? Bir müddet daha yürür. Bu sizi buraya bırakmamı Allah emretti deyince Hacer annemizin teslimiyetine bakın. Der ki öyleyse Allah bizi zayi etmez. Öyleyse Allah bizi sahipsiz bırakmaz. Öyle değil mi değerli kardeşlerim? Burada hiçbir şey yok. Hani Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zar'in inde beytikel muharram. İbrahim Aleyhisselam eşi Hacer'i ve oğlu İsmail'i buraya bıraktığında ellerini Cenab-ı Hakk'ın yücelik alemine açıyor ve diyordu ki Ya Rabbi inni eskentu min zürriyeti, ben kendi zürriyetimi öyle bir yere bıraktım ki bivadin, öyle bir vadiye bıraktım ki gayri zi zer'in, ekin olmaz, mahsul olmaz, kurak bir yer. Ya Rabbi namazı dosdoğru kılsınlar diye. İsmail Aleyhisselam da büyümüştü. Bir gelişinde İbrahim Aleyhisselam oğluyla birlikte Kabe'nin temellerini yükseltmeye başladı. Ve iz yarfa'u İbrahimul kavâib, İbrahim oğlu İsmail'le birlikte Kabe'nin tabi bunu bizden kabul et. İnneke entes semi'ul alim. Ya Rabbi sen her şeyi işitensin, her şeyi bilensin diye de dua ediyordu. Kapısının tam 7-8 metre ötesinde sarı mahfazanın içerisinde, sarı kutunun içerisinde ne var? Vazifesi gören taş var. Orada da İbrahim Aleyhisselam'ın Hazreti Ömer Efendimiz makamı İbrahim'de ne olurdu makamı İbrahim'de namaz kılsaydık? Yüce Rabbimiz Hazreti Ömer Efendimizin iştiyakını kabul etmiş ve şu ayeti celileyi inzal buyurmuş.
Bir yerlere kimseyi dinlemiyorlar ve yıktılar, gördüğünüz olarak işte yaptılar. Ecdadın izleri siliniyor böyle. Biz ecdadımızın eserini ne kadar koruyoruz onu soralım. Bu da ayrı bir gerçek yani. Ya maalesef, maalesef bu bir iman meselesidir. İmanın kuvvetiyle alakalı bir meseledir. Hadise var. Şu tuvaletlerin olduğu yerde Ebu Leheb'in evi vardı.
Bir tanesi Hazreti Hatice'den kalma diğer ev. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mağrur bir komutan edasıyla değil, tevazu içerisinde devesinin üzerinde o kadar eğilmiş, o kadar eğilmiş ki Rabbine şükrederek, Rabbine hamd ederek bu güzel yere girmiş. Çadırında istirahat.